Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben bugün size burayı tanıtıyorum.
Videoyu çeken kişi de benim arkadaşlar.
Evet. Bu oyunun adı ne derseniz Harry Potter oyunu. Arkadaşlar size reddedemeyeceğiniz bir şey göstereyim. Şunlara bakın, kardeş kardeş çok tatlılar. Bakın arkadaşlar, bir dişi bir erkek, bakın bir dişi bir erkek aldınız mı onları benim bir korkunç yerim var. Orada böyle hamilelik bir yer oluyor. Yarım saat bekliyorsunuz. Sonra geliyorsunuz, bebek geliyor. Bakın bu da Ceylan bebeğimiz. Nerede? Heh, burada. Bakın şimdi bunu almıyoruz. Senin de size daha yapmışlar. Yok, bunun da olmuş. Bunun da doğru. Ha, senin. Bunun da doğru. Arkadaşlar yine size ben göstereyim. Bak nişan aldım. Bakın yiyecek. Bakın yiyecek göstereyim mi? Yedi. Bakın aslında bu yokken de bu ikisi olmalı. Şimdi seni tarayacağım. Tüyünü tabii şimdi alamıyorum. Bakın burada ne var göstereyim mi? Burada bir tane şelale var. Atlıyorsunuz, tamam mı? Size gizli yer de göstereceğim. Bakın. Gittim, gittim, gittim. Bu arada arkadaşlar bakın. Burası var ya, bu üçü çok tehlikeli güçler. Bu tekte öldürüyor. Bu ikisinin ne yaptığını babam biliyor. Daha babam yeni yükledi. Bakın. Aldım nişan. Şimdi size gizli yerimi göstereceğim. Geç, geç, geç. Bakın arkadaşlar, ben burada sandık buldum. Hatta babam bile bulmadı, ben buldum. Aa bakın uçuyor, uçuyor, uçuyor.
Arkadaşlar çeken kişi de benim.
Evet, Bartu söyledin ya. Bakın arkadaşlar. Buraya bastım ya. Burada toplar oluyor. Bu var, bu var, bu var, bu var. Bakın burada disko topu bile var. Şimdi size hangi topu seçeceğimi göstereyim. Bu top. Niye söyleyeyim mi bu top? Çünkü bu top baloncuk arkadaşlar. Bakın. Nerede ya? Ya bu nerede? Ha, burada. Şimdi ateş ediyorum ve <laughs> bakın arkadaşlar, oynayın hadi. Karnı aç olanlar, karnı aç olmayanlar, tüyleri fırçalamak istemeyenler oynayın. Ben gidiyorum. Bakın, bakın uçuyor. Arkadaşlar bakın.
Burası harita. Şimdi burada bir yer yazıyor ya hani. İşte burası dışlar. Bakın.
Güzel olmuş ama.
Neredeydi o yer?
İyi öğretmişsin.
Arkadaşlar böyle pati sembolü oluyor. Onlar da hayvanlar oluyor. Onları geziyorsunuz işte. Mesela. Bakın burası köy. Bakın bu anahtar var ya. Bu anahtar sonradan geliyor. Bizim bir köyümüz var. Bu köyde bizim bir mağazamız oluyor. Şimdi şatı girdim. Buraya bastım bakın. Yine buraya. Bakın arkadaşlar.
<laughs>
Size ilk önce bir şey göstereceğim. Buraya basınca burada bayraklardan birine basıyorsunuz. Bakın bu güneş yeri bizim yerimiz. Sonra böyle basıyorsunuz ama beyaz yapraklar, beyaz ateşler olmaz. Sadece yeşil ateşler olur. Sırada size benim en favori yerimi göstereceğim. Favori yerim tabii ki de burası. Niye söyleyeyim mi arkadaşlar? Hem tek boynuz var. Hem de burada ne var söyleyeyim mi? Açık alanda ördek bile var. Hatta bu kaz ördeği biliyor musunuz? Ne kadar nadir biliyor musunuz? Kaz ördeği o.
Ay ne kadar güzel o ne?
Bakın bunlar da baykuşlar. Aslında ama bunlar gündüz baykuşu. Bu oyunda gündüz baykuşu bunlar. Bakın uçuyor. Hatta şimdi size denizi göstereceğim. Geliyorum. Arkadaşlar benim Deniz diye bir arkadaşım da var yazlıkta. Bakın yüzüyor, yüzüyor, yüzüyor. Hadi çık çık. Ay ya geri atladım.
Bence orası ben sonra niye
Şimdi yapıyorum. Ay ya hadi çık.
kadar
Ay düştüm. Arkadaşlar düştüm. Şimdi bakın geri gelmeyi gösteriyorum. Buradan çıktınız çıktınız. Buraya geldiniz ya. Gel. Bastım. Bakın geldim. Geldim geldim. Şimdi bakın. Bakın tırmandım, tamam mı? Bakın burada böyle şeyler oluyor. Buna hiç binilmiyor. Bunu içince bunu dövüşte kullanıyoruz.
Perişan olmuş.
Bu kartalım. Burada uçurulmuyor. Bu da süpürgem. Burada da uçurulmuyor.
Bir şey olmaz.
Bakın arkadaşlar atladım.
Bir şey olsa ben senden
Bakın bu oyunda sakın çok yüksek bir yerden atlamayın. Mesela örnek göstereyim.
Ben de
Buradan yere atlamayın. Ölürsünüz. Benden tavsiye.
arkadaşım.
Bakın burası var ya. Geçtim. Hadi hadi. Şimdi size daha bir şey göstereceğim. Bakın nasıl güzel atlıyorum.
Okula gidiyor, geliyor.
Göstereceğim. Arkadaşlar sonra size kuş ve süpürgeyi göstereceğim. Bakın çıktım. Ama burada atlarsak bir şey olmaz. Bakın olmadı. Arkadaşlar aslında bunu yüzerek gelmenize gerek yok. Bak şöyle gelebilirsiniz. Neredeydi? Aslında ilk önce gizli yeri göstereceğim. Burada da bir gizli yer var. Bakın ışınlanıyor. Lumos.
Onlar nereden gidiyor?
Lumos.
Nereden gidiyor?
Bakın. Ay ne buldum ya? Bir şey gördüm.
Nasıl hatırlıyor?
Bakın arkadaşlar. Bunları alıyorsunuz. Tamam mı? Bakın burada bir sandık oluyor.
Koskoca var mı yani?
Bu bizim güçlenmemizi sağlıyor.
Arkadaşlar.
Şimdi ağız anlışı bitti.
İşte elini götürdüm.
Hadi hadi. Ay, ben yanlış tuşa. Ay yine yanlış tuşa bastım arkadaşlar. Bu. Bakın arkadaşlar. Bu var ya işte görünmez olacağım.
Yargılanması bunun işine yarıyor çünkü.
Bakın. Ama görüyoruz.
İşte dönüyor, oraya gidecek, ne yapacak, nasıl kullanacak diye.
Bakın burada. Bak atlıyor hatta. Atladı görünüyor. Sonra geri çevirdim.
Kullandığı işte işine yarıyor.
Şimdi size bakın arkadaşlar buradan gidebilirsiniz. Şimdi size nereye göstereceğim söyleyeyim mi? Korkunç bir yer. Ama orayı görenler korkunç sanmasın. Gerçekten korkunç değil. Bana göre korkunç değil. Bakın arkadaşlar.
Evet.
Böyle bir yer.
Kapanır.
Bakın burada hayvanlar doğum yapabiliyor. Bakın burada neler var. Bunlar zehirli kurbağa. Bunların hepsinin bebeği var. Bunun adını bilmiyorum. Ama herhalde kötü at. Bakın bu kurbağa bebeği. O da kötü at bebeğiydi. Neydi adı?
Büyük
Onun adını ben araştıracağım. Belki bir videoda kullanırım.
Kestrel.
Bakın. Ha, Fexter baba. Ay Fexter arkadaşlar.
Test, T, T, test.
Baba dedim. Şimdi hatırladım. Aslında babam söyledi. Babam da yanımda. Az kurbağa zehri hala var.
Çok canım
Bakın arkadaşlar ne yapacağım. Aha aha.
Yani oynayamıyordum hepsi işte vardı.
Tüylerini fırçala.
Öbürünü hatırlıyorum, başka bilmiyorum.
Bakın close yazıyor ya. Aldım. Aldım vallahi de billahi aldım. Aldım.
Ama yemin ederim çok iyi kullanıyordu.
Bakın burada da yazıyor.
Ben şu an biliyorum, hatırlıyorum.
Bakın kedi yavrusu çok tatlı.
Ben bilmiyorum.
Siz de bakın.
Lumos.
Bakın böyle. Kedi yavrumuz böyle.
Çok değişmiş yani.
Bakın çok tatlı.
Ne kadar güzel.
Tatlı olanı tatlı diyorsanız yorumlara yazın. Bekleyeceğim.
Tatlı.
Bunu daha şimdi bunu ne yapıyordu unuttum. Bakın kurbağa zıplıyor. Nerede?
Masal gizli bölmeyi göstersene.
Hayır, az önce gizli bölmeyi gösterdim. Bakın arkadaşlar. Şimdi size çok iyi bir yer göstereceğim. Orada hem süpürge uçurulabiliyor. Bakın buradan atlayacağım şu an. Bakın harita var ya işte. Şimdi nereye gitsem, nereye gitsem. Arkadaşlar buraya gidip buraya gideyim mi? Hem size burada gizli bir yer göstereceğim.
Ara ver, ara ver. Yüklenmez. Yüklenmez.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Arkadaşlar video bu kadar da diğer videoda. Bekliyoruz. Sağda solda çıkan videoları tıklamayı unutmayın.
Onu da size başka bir gün gösteririm. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.